Şimdi biz Sivrihisar'a geldik. Bu sarkayı ve sarka işçiliğini öğrenmek, anlamak ve yakından görmek için.
Evet.
Ve ilk sizi söylediler, en eskisi sizsiniz.
Tabii.
İlk sizin ağzınızdan bir duyalım, öğrenelim istedik.
Evet.
Lütfen bana biraz anlatır mısınız? Öncelikle ne zaman başladınız?
Evet.
Sizin hayatınızdaki yeri nedir? Bana biraz sarkayı anlatın lütfen.
Bu sarka işi bize de 100 seneden beri yapmaktayız. Babadan kalma bir meslek. Böyle iyi kötü devam ettiriyoruz.
Kaç senedir yapıyorsunuz bu işi? Kaç yaşındaydınız ya da?
Ben ilkokulda 8 yaşımdayken babamın böyle yaptığı işlerden ufak bir parça olarak yaptım. İlkokula götürdüm. Onlar da hayran kaldılar. Yani aşağı yukarı 80 senedir bu işi iştigal ediyoruz, yapıyoruz.
Çok güzel. Bu sarka buradaki bütün köylerde, bütün Sivrihisar'da ve çevre köylerde bütün herkesin giydiği, gelinlerin giydiği bir geleneksel kıyafetmiş, değil mi?
Evet. Tabii tabii. Aynı bir milli kıyafet gibi yani düğünde giyilen bir şey ve yakışıyor da yani bu elbise diğer elbiseler gibi değil. Yakışıyor yani bu giyilen.
Yok, çok güzel bir iş.
He.
Peki bu işi eskiden bunlar orijinal parçalar galiba şu öndeki.
Evet, evet.
Bunu siz mi yaptınız?
Bizim işimiz de 1968'de yapılmış.
Siz yaptınız bunu. Evet.
Bizim işimiz, evet.
Çok inanılmaz bir parça.
Tabii.
Bunun ipli, bunda kullanılan malzeme, bu da daha yenisi galiba, değil mi?
O iş kararmıyor, o daha tutuluyor yani. Bu zamanla kararıyor işte bu sim.
Farklı. Şeysi kararıyor, simi kararıyor.
Sim bakır simden yapılıyordu bunu.
Ama zaten galiba evet.
Bu şimdi parlak yani.
Böyle simle yapılıyor.
Evet, o hiç kararmıyor yani. Bu mesela açıkta tuttuk mu daha fazla kararıyor bu.
Ama çok güzel. Bence bu kararmış hali de çok güzel. Siz parlağını seviyorsunuz ama ben şu <laughs> kararmış halini de çok beğendim.
Kararmış hali, evet.
Bunun gümüş bakır sim diyorsunuz bu.
Tabii antika. Bakır sim diyoruz ona.
Bana biraz bahseder misiniz? Bunun yapımı nasıl? Bu normalde benim bugüne kadar gördüğüm tüm işlemelerde tezgaha konuluyor. Ama bu iş galiba tezgahta yapılan bir iş değil. Tezgaha gerilmiyor. Elde yapılıyor, değil mi?
Elde yapılıyor, evet, elde yapılıyor.
Tamam. Nasıl yapıyorsunuz bunu?
İşte bak burada yapıyorum ben. Mesela şu kuş gözüleri böyle kıvıra kıvıra yapıyoruz. Böyle, böyle bak. Böyle, böyle.
Siz bu deseni
Ve
Böyle elinize alıyorsunuz parçayı.
Tabii evet, böyle oluyor. Böyle inleyle tutturuluyor simler. Evet.
Dike dike gidiyorsunuz ve gördüğüm kadarıyla sarı bir iple dik şey yapıyorsunuz, değil mi?
Tabii. Sarı, onu işte sim beyaz olduğu için biz sarı iplikle sarar diyoruz, desen verdiriyoruz.
Ha, anladım. Peki kimseye öğrettiniz mi bu sarkayı? Var mı sizin bu?
Efendim herkes heveslendi, kadın kız Sivrihisar'da yapmaya başladı yani. Çok kişi yaptı ama çiçekler eğri büğrü oldu. Bir de Sayın Belediye Başkanımız da bu iş bir ayda olduğunu zaten söyledi. Bir ay çok zor oluyor yani çıkarmak, uğraşmak. Kolay bir iş değil yani.
Değil, değil belli ama yani çok değerli bir iş.
Evet. Tabii böyle.
Her böyle çok emekli işin biraz zamana ihtiyacı oluyor.
Evet, öyle oluyor.
Yani bu bir sanat eseri sonuçta.
Tabii.
Yılmaz amca, şurada bir resim de görüyorum. Bakın burada çok güzel dükkanda galiba sizin.
Evet. Tabii dükkanımızda. Orada kumaş mumaş da bulunduruyorduk. Şimdi
Siz aynı zamanda kumaş satıyordunuz, bir de bu sarkaları yapıyordunuz, değil mi?
tabii öyleydi, öyleydi. Babamın dükkanı burası. Babamla beraber çalışırken çekilmiş.
Yani sizin mesleğiniz buydu, sarka.
Bu.
Ne güzel. Ağır işlemeli görüntüsüyle adeta bir sanat eseri olan sarka, ustaların ince zevkini ve el becerisini yansıtıyor. Günümüzde bu gelenek giderek azalsa da ustalarının ellerinde hayat bulmaya devam ediyor.